Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Luffy merkeziyetli bir sisteme sahip bir token. 24 saatlik hacmi 75.763 dolar. Piyasada baya fazla Luffy token bulunuyor. Maksimum arz 45 katrilyon diyor. Toplam arz 100 katrilyon demesindeki neden 100 katrilyon adet oluşturuldu. Yarısını yaktılar. Yarısı yanmış durumda. Birçok borsada listelenmiş durumda Luffy. Şu an ilk çıktığında 10 sıfırlıydı. Şu anda 9-0. Gate.io, MEXC, Bitmart, LBank gibi birçok borsada listelenmiş durumda. Ethereum tabanlı bir token. Luffy token meme ve anime jetonlarının lideri olmak istiyor. Her işlemin %2'sini yakıyor. Kimseye dağıtmıyor. Baby Doge gibi elinde tutan, hodl eden kişilere dağıtım yapılmıyor bunda. Sadece yakım oluyor. %2'lik bir vergi kesintisi oluyor. Yani bu güzel bir şey bence. Baby Doge'da vergilendirme sistemi %12. 100 dolarlık aldığınızda 12 dolar kesinti yapıyor. Yani bu bayağı fazla bana göre. Ama Luffy'de Luffy merkeziyetsiz değil. Yani piyasaya istedikleri şekilde yön verebilirler. Yani token'ı istedikleri gibi değiştirebilirler. Bu biraz sıkıntı oluyor ama iyi şeyler de başarabilirler tabi. %54'ünü yakmışlar toplam arzın. 100 katrilyondan 54 katrilyon 463 milyar 958 milyon 753 bin, pardon, 54 katrilyon 463 trilyon 958 milyar 753 milyon 704 bin 800 adet yanmış durumda. Toplam piyasa değeri 13 milyon 779 bin 381 dolara tekabül ediyor. Gate.io'da %4'ü listelenmiş durumda. Hotbit'te %1, Luffy dağıtıcısında %22. Token Sniffer'a baktığımızda Ether tabanlı olduğunu görüyoruz. Koku testinde %80 demiş. Satın alma ücreti %9. Satış ücreti %8.9 diyor. Bal küpü değil. Mülkiyetten vazgeçildiğini göstermiş bize. Söylüyor bize daha doğrusu.
Oluşturucu cüzdan dolaşımdaki token arzının %5'inden daha azını içeriyor mu? İçermiyor. %45.66'sı oluşturucu cüzdandaymış. Yani bir satım gelse muhtemelen burada bir hata olabilir. Çünkü buraya baktığımızda %54'ü yanmış durumda. %22 orada. %45'i dağıtılmış durumda. Yani büyük cüzdanlara baktığımızda %1'e yakın. Şu cüzdanlarda biraz fazla var. Bunların satış yapması fiyatı aşağı yöne çekecektir. Bayağı fazla hem de çekecektir. Muhtemelen buradaki hata orada, burada bir hata vardır. Yakında düzeltirler. Luffy Token'ın animeye karşı, nasıl söyleyeyim? Luffy'nin misyonu mem ve anime jetonların lideri olmak. Şurada bakalım. Luffy Token yalnızca yatırımcılar ve hayranlar için tam bir ekosistem oluşturmak amacıyla Ağustos 2021'de kuruldu. Luffy modernize edilmiş araçlar, gelişmiş DeFi platformları, eğitim, P2 oyunları, nasıl okunuyor bilmiyorum burayı. <laughs> Metaverse ve birinci sınıf sanat eserlerinin yanı sıra düşük ücretli anime ve manga sanatçılarına yardımcı olmak için yatırımcılar ve hayranlar için güvenli ve heyecan verici bir alan yaratıyor. Mangaları ben çok seviyorum. Manga ve anime. Anime kızları daha doğrusu. <laughs> Anime kızlarını seviyorum. Birçok erkek seviyordur tabi. Bu açıdan hoşuma gitti. İlk çıktığında 10 sıfırlıydı. Şu an 9 sıfırlı. 1 sıfır daha silmiş. Önceki günler. Ne zaman silmiş? Bakalım. Bundan birkaç ay önce bir sıfır daha silmiş. 10x yapmış. Küçük bir miktar daha alım yapabilirsiniz belki. 5-10 dolar, 20 dolar, 100 dolar, 50 dolar. Çöpe atabileceğiniz bir miktarla alım yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Trust Wallet gibi cüzdanlarda almayın. Gateio gibi cüzdanlarda alırsanız daha iyi. En azından daha düşük bir ücret ödersiniz. Sadece borsanın komisyonunu ödersiniz. Bu da çok düşük bir ücret tabi.
Yani şu anda proje başlarında gibi bir şey. Birçok borsada listelenmiş. Güzel şeyler getirebilir. Kötü sonuçlar olacağını sanmıyorum. Zaten girerken düşük bir miktarla girerseniz, 5 dolar atarsanız ya da 10 dolar, 20 dolar, bir sıfır silme ihtimali yüksek, bayağı yüksek. Şu anda hacmi 75 bin dolar. Bir sıfır silerse yani 150 bin, 750 bin dolara çıkma ihtimali yüksek. Gate.io'da listeli. MX'te, MCX mi? Ne öyle bir şey işte. Güzel yerlere gelebilir. Yani 2-3-0 silebilir önümüzdeki günlerde, belli olmaz. Trust Wallet gibi cüzdanlarda almayın bence. Çünkü Ethereum tabanlı olduğuna göre yüksek komisyon ücretleri olur. Gate.io'da alınabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Dediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Alım yapmak isteyen küçük miktarlarda alsın. Maksimum 50 dolara kadar. 50 dolar, yani 50 dolar da değil, 50 dolara kadar alım yapılabilir. Piyasa değeri 11 milyon 524 bin dolarmış. CoinMarketCap'i. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden.